Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün e, <laughs> normalde civcivlerle vlog adlı iki, iki videoyu atacaktım. Maalesef arkadaşlar o video yüklenmedi. Ben de bari civcivle bir tane daha video çekeyim dedim. Arkadaşlar bizim ördeğimiz vardı. O bayağı bir büyüdü. Siz onu bilmiyorsunuz galiba. Çünkü diğer videoda yoktu o ördek. İki tane civciv vardı küçük. İkisi de öldü arkadaşlar. Kaldı üç civciv. Ördeği de civcivden sayıyorum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada bu bayağı bir büyüdü yani. İbi falan bayağı bir çıktı. Şöyle. Heh. Nereye lan? Kuş da ötüyor arkadaşlar. Manyak manyak. Ötmese bir hal olur. Arkadaşlar şu an e, sesim kısık geliyorsa e, herkes yatıyor arkadaşlar. O yüzden ben de sessiz sedasız bir video çekeyim dedim. Bakın bakın. Hı, girmedi. <laughs> Arkadaşlar şöyle kuşlarımı da göstereceğim size. Şöyle kamerayı şuraya koyayım. Sakın düşürme bak. Anında geldi yani. Şöyle arkadaşlar. Kuşlarım geldi. İçinde sıfır yumurta. Hiç yumurta yok. Arkadaşlar dediğim gibi yani. Bunları bu hafta muhabbet kuşlarım geliyor. Şimdi bunların yanında demeyeyim, üzülür belki, bilmiyorum. İşte arkadaşlar bu hafta muhabbet kuşlarım geliyor. Bunları inşallah akrabam bakar ya. Yoksa hani bunlar giderse üzülürüm ben. Bir yandan da üzülüyorum. Yani. Fark etti. Çaktırmayın. Arkadaşlar etraftan kusura bakmayın. Oyuncaklar falan gözüküyor.
Şöyle arkadaşlar kuşlarımı da biraz çekeyim. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.